Duyunca şok olacaksınız. Endonezya'da bir kabile var ki ölülerini mezara değil, evlerine koyuyorlar. Endonezya'nın Güney Sulawesi bölgesinde yaşayan Toraja kabilesi ölümle ilgili sıra dışı gelenekleriyle tanınıyor. Bu kabilede bir kişi öldüğünde hemen gömülmüyor. Aileler cenazeyi haftalarca, hatta bazen yıllarca evde tutabiliyor. Çünkü ölen kişi onlar için hala hasta sayılıyor ve aileden biri olarak kabul ediliyor. Asıl cenaze töreni tüm ailenin bir araya gelmesi ve maddi hazırlıkların tamamlanmasıyla yapılıyor. Bu törenler oldukça büyük ve gösterişli geçiyor. Hayvan kurbanları, danslar ve ritüeller eşliğinde adeta bir festival havasında gerçekleşiyor. En ilginç geleneklerden biri ise Ma Nene adı verilen ritüel. Bu ritüelde ölü bedenler mezardan çıkarılıyor, temizleniyor, yeni kıyafetler giydiriliyor ve aileyle yeniden zaman geçiriliyor. Bu, ölüye saygının ve bağlılığın bir göstergesi olarak görülüyor. Toraja halkı için ölüm bir son değil, ruhun yolculuğa çıktığı yeni bir başlangıç.